Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte yeni güncelleme inceleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben iki gün önce çekecektim ama üşendim arkadaşlar çekmeyi. Şimdi gördüğünüz gibi böyle ana ekran arkadaşlar ve kıyafet gerçekten çok güzel. Şimdi hemencik oynaya basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni evleri ve yeni hayvanlar gerçekten çok güzel. Ben iki ayaklı kapibarayı aldım arkadaşlar parayla. Çünkü ben zaten paramı biriktirmiştim arkadaşlar. Evet, karakterimi de böyle yaptım. Bakın arkadaşlar ve yeni sürpriz kutulardan çıkan şeyler de bunlar arkadaşlar. Şimdi sizler birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar ve yeni ev geldi. Markete bakalım. Bakın arkadaşlar on beş lira gerçekten, ama bunun olması yani normal değil. Şans bilgisine bakarsanız yani saça çıkması yüzde seksen arkadaşlar. Evet, sonra da tek boynuzlu sürpriz kutusu falan. Hippo paketi arkadaşlar. Bakalım bakmadım ben aslında. Bu nasıl oluyor? Ay ne kadar çirkin oldum. <laughs> Ne kadar çirkin oldum. Tamam. Aa, yeni ayakkabı seti. Oha çok tatlı. Arkadaşlar ben alamayacağım ya. Bulgaristan'dayım. Ama belki paramı biriktirebilirim. Ama güncelleme çok uzun sürede bitecekmiş. Tamam. Kepi gömleği bakalım. Ne almayın lazım ki? Yeni tanıdık dost yuvası. Bundan da alamayacağım ya. İki ayaklı kapibarayı aldım arkadaşlar ben gördüyseniz. Ve yeni dress stili gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada en beğendiğim şey, zaten siz de beğenmişsiniz, kapibara çantası arkadaşlar. Arkasından da galiba kapibara izleri çıkartıyor arkadaşlar. Bakalım başka neler var. Bunlar gelmiş arkadaşlar yeni. Onlar zaten eskide vardı. <laughs> Evet. Evet bu. Bu ne be? Bu ne arkadaşlar? Neyse. Aa, oha! Buzul tavus kuşu mu? Arkadaşlar çok güzel. Oha. Tamam. Şimdi başka neler gelmiş bakayım. Bunların fiyatı o, o var mıydı ya? Yeni gelmiş de olabilir de hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet bunlar var. Şimdi arkadaşlar yeni oyunda Petron gördüyseniz benim iki ayaklı kapibaram var, büyümek üzere arkadaşlar. Yeni spor şeyi gelmiş. Bak bakalım. Ben arkadaşlar beyaz köpek balığımı büyütüyorum gördüyseniz. Bakın antrenmanda. Çok güzel bir şey. Evet şimdi Petron'a gireceğim. Aa arkadaşlar yeni eve bakalım. Yeni eve bakacağım. Bakın arkadaşlar ben hiç içine bakmadım bu arada. Sizinle bak bakayım diye hiç bakmadım. Oha! Arkadaşlar gökkuşağı rengine bakın. Keşke alabilseydim ya. Buraya arkadaşlar gizli oda yapardık. Film bile çekebilirdim. Ama maalesef alamıyorum arkadaşlar. Bakalım başka neler var. Ay bismillah ne oluyor? Evet arkadaşlar başka böyle odaları var. Çok güzel ya. Tamam şimdi şey yapacağım arkadaşlar ben. Ne yapacaktım? Evet. Sonra da yeni oyun oynayacağım.
Bakacağız arkadaşlar yeni oyuna. O tek oha arkadaşlar alamadım. Tamam şaka yap. Şaka yaptım lan. Şaka yaptım. <laughs> iki yüz lira nasıl alayım ben? Tamam. Aa bunlar gelmiş. Bakalım. Bu ne? Ne diyor? Binebileceği sandık dostlar. Bilimcinin sandık dost dükkanındaki mutasyon makinesiyle aynı türdeki fazladan sandık dostlarını kullanarak yeni mutantlar oluşturabilirsin. Güzel mi güzel mutantlar oluşturman yani sıra dön yani ne bileyim bir şey işte. Girelim yeni oyuna arkadaşlar. Kaç lira veriyor? Bakamadım ki. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Aa kaktüs geldi bana. Arkadaşlar kaktüs geldi. Arkadaşlar bu arada ben çok iyi oynuyorum bu oyunu. Vallahi baksanıza. Şuraya geçelim. Evet. Arkadaşlar bu arada <laughs> iki gündür çekmiyorum yeni güncelleme hakkında. Üşendiğim için arkadaşlar. Evet şudur. Evet bu. Hop atladık. <clears throat> Ay ne oluyor? Önümü göremiyorum arkadaşlar. Kaktüs o kadar büyük ki. Evet. Arkadaşlar bu arada ben kıyafetimi bu yaptım. Eski güncellemede pet güncellemesinde bunu veriyorlar. Arkadaşlar çünkü yeni kıyafetim yoktu. Oha nereye geçmiş? Birisi geçmiş arkadaşlar. Benden önce geçen mi var ya? Evet arkadaşlar. Aa! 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 Düştüm. Ya, aa, gene. Aa, ay yeni çıkartma gelmiş. Bakın. Arkadaşlar iki gündür üşeniyorum, çıkartmalara bakmadım ya. Aa büyüdü mü? Sandık dostum büyüdü. Bakmak istiyorum sandık dostuma. Arkadaşlar sandık dostum büyüdü. Ay ne kadar tatlı. İki ayaklı kapibara diyor ya. Ne kadar tatlı. Sarımsak mı koysam üstüne? Tamam devam ediyoruz. Bakın. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Yeni güncellemede arkadaşlar bu arada şey geldi. Ben bunu fark etmemişim. Zaten önceden varmış arkadaşlar. Şimdi P K X D yerine girin arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar yeni oyun gelmiş. Farkında bile değilim ama. Gerçekten farkında bile değilim. Şimdi bakın göstereceğim. Evet arkadaşlar yeni oyun gelmiş. Bakın yeni oyun gelmiş. Start diyor. Ben bunu arkadaşlar görmedim bile. Aslında yeni mi geldi acaba? Yeni gelmiş olabilir ha. Ben görmem lazım çünkü. Evet şimdi başladık ya arkadaşlar, çok özlemişim. Bakar mısınız yeni gibi geldi. Evet sanki daha ilk defa görüyormuşum gibi. Çok özlemişim. Evet şöyle hemencik yapalım. Arkadaşlar yürüyemiyorum. Ah, atladım. Ya arkadaşlar şuna bakın ya. Sanki hiç görmemişim gibi yeni yeni gibi geliyor. Tamam şunu şey yapalım. Ş- şuradan çıkayım. Oy bismillah. Düşmeyelim. Ay! Arkadaşlar yalnız oynatamıyorum. Niye oynamıyor mu ben P K X'te? Tamam şöyle.
Evet. Herkes online oluyor. Arkadaşlar bu arada ben yorumlarınızı cevapladım. P K X'de adım ve kodunuzu her hepsini cevapladım. Bakabilirsiniz yanıtlara. Ay, düşme düşme. Ne olur düşme. Hemen. Oo, ve tamam bitti. elli altı saniyede tamamlamışım. Vallahi çok az. <laughs> Tamam. Sürpriz kutular. Arkadaşlar bu arada kanat çıkma şansı var ya. Hadi kanat ve yeni bu çıktı. Ya bari güzel bir şey verseniz. Yo, şuna bakın arkadaşlar. Ne kadar tatlı ya. İsmini ne koysam? Kapibaram. Kapibaram olur aslında. Koyalım hemencik bulabilirsek. Aa, buna şey takalım arkadaşlar. Bir saniye takmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Şu var, bu var arkadaşlar. Bu. Oha. Bu. Nerede ya? Bu. Çok sıcak hava. Ne alaka? Tamam şu olur aslında. Hadi bu, bu, bu tamam. En iyisi. Gözlük takalım mı? Yok, bu çok güzel oldu, tamam. Evet şimdi videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ya da bitirmeyelim. Şey yapalım arkadaşlar. Yeni güncellemedeki şeyi göstereceğim size. Bir saniye. Neredeydi o? Gidelim buradan. Arkadaşlar burada yeni saçı almışlar var. Bakar mısınız? Çok güzel yeni saç. Çıkalım. Arkadaşlar bu arada P K X'de yeni sürpriz kutular geldi. Onlardan tam yani kaç tane veriyor? dört tane pet falan veriyordu. Bakın ben aldım arkadaşlar hepsini ve bu peti açacağım. Bakalım güzel şeyler çıkacak mı arkadaşlar? İki ayaklı kapılara kapibaram koyacağım. Ka Kapı nasıl yazılıyordu? Kapibara tamam. Tamam arkadaşlar. Ka Ama olmayacak. Ya arkadaşlar küçük yazalım. Ka Kat kit kat koyalım mı? <laughs> Ya hayır ya, kalsın böyle. Tamam. Şimdi yeni şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. Şurada. Nereye bakacaktım? Ha şu robota, şurada bir arkadaşlar portal var. Ona bakacağım. Ben yeni eşya aldım arkadaşlar acaba? Bakalım. Arkadaşlar bu arada size çok güzel bir haberim var. Ben e, sürpriz kutudan arkadaşlar e, bir şunu çıkardım. Gördüğünüz sürpriz kutu işareti var. Gerçekten o sırada çok sevinmiştim. Evet, yeni bir şey almamışım. <clears throat> Geçelim bakalım. Bakın burada böyle böyle zırh şeklinde bir portal var. Gireceğim şimdi. Aa, bu mu geldi? Arkadaşlar bu gelmiş. Bakın ben bunu çok seviyorum ya. Haberim yok resmen.
Tamam, başlayalım. Ya bir de şeyler arkadaşlar. Tamam. Yeni çıkartmalara bakın. Bu, bu ve bu var arkadaşlar. Bu çok tatlı. Pet diyor. Balçıklı, solar, galaksi, konfeti, kromatik, buz, nebula, su altı, böyle hepsi var valla. Tamam. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oldu az önce? Ya şurada duralım. Tamam. Çok güzel bir güncelleme arkadaşlar, değil mi ya? Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Evet. Ay, ay, düştüm. Tamam. İnek. İnek ben de birleştirdim. Ay çok özlemişim arkadaşlar. Vallahi çok özlemişim. Arkadaşlar ben bu güncellemeyi güzel bulmadım ya. P K X'in beşinci yıl dönümü demişim. Arkadaşlar e, bu arada güncelleme yirmi sekiz sıfır sekizde sona eriyor arkadaşlar. Ve P K X'in beşinci yıl dönümü gelecek herhalde, bilmiyorum. Gelmeyebilir. Ee, hadi gidelim. Kuş. Arkadaşlar niye etkinlik bileti yok ya? Admin'e söylüyorum, niye etkinlik bileti yok? Hayvan kıyafetleri olabilir ücretsize. Evet. Şuradan atlayayım. Düş, düşüyordum arkadaşlar. Az kalsın düşüyordum. Evet. İnek, inek şurada, inek şurada. Düştüm. Düşmedim, düşmedim. Ne alaka, düşmedim. İki ayaklı kapibaram orada duruyor ya. Evet, durdum. Bu arada iyi oynuyorum arkadaşlar. Oynuyorum değil mi? Yorumlara yazın. Koşmam lazım şuraya doğru. Aa, düşüm. Evet. Kartopu koyardım bunun ismini. Bu, bu neydi ya? Gün batımı tilkisi, evet. Gün batımı tilkisi. Zıpladım. Evet. Arkadaşlar bu arada yer niye böyle oluyor? Eski güncellemede böyle oluyor muydu? Hiç hatırlamıyorum. Koş! <laughs> Evet arkadaşlar. Ya bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Sıçan değil mi bu? Bu sıçan. Tamam, sıçanmış bu arkadaşlar. <laughs> Sen de ya. Bitiremeyeceğim. Niye düştüm arkadaşlar, bitiremeyeceğim. Ben şurada tam bitiriyorum, bitiriyorum. Bitiriyorum. Koş koş koş. Tam burada duracağım arkadaşlar. Saniyem var zaten. E, bir şey var. Bir koş. Evet, bitirdik. Dıttırıdın kamusta. <laughs> Evet arkadaşlar, bekleyeceğim. Bir olsun bakayım, gireceğim. Hadi. Girdim. Girdim. Girdim arkadaşlar. <clears throat> Amadan ödüllerime. Ecil Layman'ın beş oyunu oyna. Nerede oynadık ya? Nerede oynadık? Atlıyorum. Aa! Evet arkadaşlar, şimdi ben videoyu bitireceğim. Şöyle geçelim buraya. Arkadaşlar bu arada bu video kısa oldu. Nedeni çok şey gelmemiş. Ben beğenmedim güncellemeyi. Daha güzel bir şey gelebilirdi. Bakın hayvan şeyim bile var. <laughs> Hayvanım var burada arkadaşlar. Evet, şimdi hemencik geçiyorum. Videoyu bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.